Mehmet, bak sabah bacın gelici. Gelsinler, bayramlaşsınlar, geçsinler. Benim mutfağıma, oturma odama, koltuğuma, bokuma, püsürüme karışmasın. Bak bu sefer senin bacın o saçlarını elimden kimse alamaz ha. Söyleyeyim ben sana. Zeliha, Allah aşkına ağzımızın tadından bir bayram geçirek. Bak sabah geliciler. Kurbanım sana, gözünü seveyim. Tantana istemeyeyim. Ağrıyor zaten. Sus. Buyur Fatma. Fatma, siz niye bizim ağzımızın tadını bozuyorsunuz her bayram her bayram ya? He? Tamam, bizimki biraz dangalak. O kabil. Çenesini de tutamaz. Dili de hiç durmaz bizimkinin. Tamam, ona kabil. Ama acı bir taraf acı indirici ya, acısı o senin büyüğün yani. Tamam, büyük eşek o, tamam. Heh. Yani olmaz ama. Tamam, yarın geldiğinizde tantana istemem. Hadi görüşürüz, öpüyorum. Hadi güle güle. Mehmet, sen ne biçim konuşuyorsun benim hakkımda? Zeliha, yani ben senin yüzüne konuştum ama. Vallahi bak şu parmağımı şu avurduna, bu parmağımı da bu avurduna geçiririm. Şöyle cart diye çeker ayırırım ha. Her şey ortada yani. Yüzüne söyledim ha. Lapadak yüzüne söyledim yani. Asıl beni tebrik etmen lazım bu konuda yani. Tam o da gereksiz ama yani bu iş böyle. Tam yüzüme konuştu da böyle, böyle mi konuşulur yani, böyle olmaz ki. Ben bacısını söyleyeyim, kendi bacısından daha dangalak. Nasıl bir yere düştüm ben bilmiyorum ki.